Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizi tanımayanlar için ben Tana ve bu küçük kardeşim Sıla, bu abim e, Yusuf ve abimin arkadaşı Ahmet, benim arkadaşım e, e, Yasemin. Arkadaşlar bugün biz e, yazlık e, eve geldik. Yani havuz falan. Evet arkadaşlar, biz havuza geldik. Ben çok heyecanlıyım. Ben havuza girmek istiyorum. Ay kamerayı elimden düşürttün. Yavaş olsana. Abla ben havuza girmek istiyorum. Ama havuz birazcık derin olabilir senin için. O yüzden ilk önce e, abin dalacak.
E, dal dalarım tabii ya.
<laughs> Abim dalsın boğulsun, sonra ben girerim yeniden. Arkadaşlar merhabalar bu arada.
Tamam gelin gidelim.
Abim bu arada birazcık şiveli. Ay arkadaşlar gelsin. Arkadaşlar gelsenize. Bekle. Ay gözlerim çıktı abla. Gidelim o zaman.
Arkadaşlar gelin gelin.
Gidelim.
Oy, buzdolabı açıldı ya.
Buzdolabı bomboş arkadaşlar bu arada.
Kiraladık biz evi.
Evet o yüzden bom bomboş. Akşam ne yiyeceğiz bilmiyoruz. Arkadaşlar kamera ben birazcık güneşleneceğim.
Mer Merhaba arkadaşlar. Ben ben de Ahmet Yusuf'un arkadaşıyım. Okuldan arkadaşım yani. Yusuf da beni davet ettiği için ben de Yusuf'u kırmak istemedim. Geldim.
Yuppie yuppie wee wee wee.
Ahmet bekle, sana bir şey yapacağım. Ne yapacaksın acaba? Gel, bekle ben de geleyim. Oldu. Aa, ben niye buraya düştüm? Aa, yapma yapmasana Yusuf. Ver onu şimdi bana. <laughs> Hayır vermem asla.
Arkadaşlar abim ve arkadaşı çok şakacılar. Ee, Sıla gel bakalım seni e, birazcık kremleyelim.
Sıla istiyor musun bunu?
Hayır istemiyorum.
Bekle.
Ay ben ne cevap veririm?
Bunu buraya, bunu buraya koyayım.
Abi, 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 abi.
Efendim. Efendim.
Buradan sonra nereye gideceğiz?
Bilmiyorum. A V M falan.
Ablamın kafesinin kuruluşuna bakalım mı?
Ablamızın kafesinin nava nasıl kurulacak yani? Anlamadım.
Ee, ablamın kafesi kuruluyor ya yakınlarda. Benim pembiş e, pembiş kafem kuruluyor ya.
Aa ha, anladım. Aa, usta çağıralım mı?
Zaten ustalar çalışıyor ya.
Ha. Ustalar şu an molada.
Evet.
Bir günlük molaya çıkmışlar. Molada ne uzun ya.
Evet arkadaşlar.
Bekle, Sıla için bu olabilir aslında.
Abla. Evet abi ben ona binmek istiyorum. Boğulacağım çünkü birazdan burada. Çok derin.
Ben dalmadan siz daldınız.
Evet. <laughs> Oy ama ben yüzemiyorum, yüzebiliyorum.
Bekle bunu karaya çıkartalım.
Abi beni buradan atar mısın?
Tamam.
Hop.
Pa.
İyi. Arkadaşlar abim ve Sıla'nın delilikleri.
Ahmet bekle, gel oturalım. Ahmet Mahsun.
<laughs>
Ay Ahmet Mahsun.
Arkadaşlar abim de çok şakacı bir insandır ve şiveli konuşuyor. Merhaba arkadaşlar. Delirdi bu kız ya.
Hayır, delirmedim.
Senle değilim abi, kızlarım.
Tamam ya, her defa bana evde diyorsun. Onun için dedim.
Birazcık kokteyl falan içelim.
Bana da ver, bana da ver, bana da ver.
Ee,
Kokteyli, kokteyli, kokteyli.
evet.
Evin sahibi geldi. Arkadaşlar bekleyin, şu evin sahibi geldi.
Ya siz çok ses yaptınız. Komşular geliyor ya.
N- ne olacak ya? Kiralık zaten ev. Bir gün, iki günlük geldik istirahate.
Abla çok korkuyorum abi, kızma ne olur.
Kızım sen de bir sussana ya.
Hemencecik evimden çıkın. Hemen.
Ne diyorsun lan? Biz para vermişiz. Paramızı ver, paramızı ver çıkalım.
Tamam, kartınıza geri, geri atacağım. Hemencecik evden çıkın.
Bekle paltolarımızı giyelim. Kıyafetlerimizi giyelim.
Hemencecik. on dakikanız var.
on dakika ne ya?
Evet arkadaşlar, şimdi biz e, eşyalarımızı giydik. Abimler yine çok kızgın. E, şimdi eşyalarımızı topluyoruz. E, ve buradan çıkacağız e, beş on dakikaya. Üzerlerimizi bir bir değiştirdik. E, şimdi çıkıyoruz.
Senin bana neydi abla? De, de atım. De.
E, tamam şimdi bir dakika söylüyorum. E, tamam.
Tamam.
E, teşekkürler.
Yolladım.
Şimdi
Bak geldi mi?
bir bakayım abicim. Evet gelmiş abi.
Hı. O parayı bölüşeceğiz ya yani.
Teşekkürler.
on bini bölüşeceğiz.
Tamamdır ablacığım. Abla.
Aslında çok da pahalı veriyor ya yani.
Evet. Yani bu eve bu kadar ki para ne? Ama merak etmeyin. O on bine e, yeni bir eve tatile gidelim. Gideriz. Evet arkadaşlar. on bin, e, on, on bine yine tatile gideriz yani. Şimdi çantalarımızı alıp çıkıyoruz. Gel bakayım sen kucağıma. Abi sen benim...
Işıklar yanılı mı? Işıklar söndür. Kapat kapat.
Kendileri kapatırlar.
Ama bir bekleyin. <laughs>
Abla ben çok korkuyorum.
Neden korkuyorsun ya? Görmedin mi paramızı nasıl aldık?
Abi kızma kızın üzerine, korkuyor işte.
Korkuyorsa ne yapalım yani? Görmedin mi paramızı nasıl aldık?
Abi ama bizi evden kovurken yüzü çok çirkindi. <laughs>
<laughs>
Abi telefonun kalmıştı.
Yusuf, Yusuf, Ahmet, Yusuf, Yusuf.
<laughs>
Balaca ab- küçük ablan da tam sana benzemiş ya. Hakikaten.
Evet. <laughs> Tamam o zaman arkadaşlar.
Telefonlarımız.
Aldık aldık. Tamam arkadaşlar, o zaman biz gidelim. Ee, sizi e, evde haberdar ederiz. Çıkış çıkış. Evet arkadaşlar biz geldik şimdi eve. Ay abla köpek bok yapmış oraya. <laughs>
<laughs> Ahmet görüyor musun ya?
Ya.
Ahmet bugün bizde kalsan. Tamam ya, annemi arayıp, arayıp sorarım.
Yasemin de kalacak. Ee, Yasemin de kalacak.
Kimle kalacaksın?
Tamam kalırım. Abla köpek bok yapmış. Ev çok kötü kokuyor. Uy.
Kaç gündür eve gelmiyoruz demek.
Bok yapmış ya. Uf. Ee. Abla sen temizleyeceksin ha.
Hmm. Maske ta yaka tapalım mı?
Abla sen temizleyeceksin bokunu ha. Ya ben neden temizliyorum? Sen kendin temizlesene.
Bizim hizmetimiz, hizmetçimiz vardı ya, ona ne oldu?
Onu ben kovdum ya.
Neden?
O sana asılıyordu da. E, yo sevmedim o kızı.
Bekleydi sevgili olardık ya.
Ya abi.
Tamam ya, tım, tamam ya kız tamam. Bıktım ya senin de her şeyi söz koymandan.
Ne var ya, ne var ne var? Ay kız kız kahve yapar mısın? Dedikodu yapalım.
İkinci kata kalkalım mı?
Ee, biz, biz bir kahve yapalım. Siz de bir televizyon izleyin.
Tamam.
Geçin oturun.
Televizyon nerede? <laughs>
Ee, yemek falan. Ne ay.
Abla, ba abla bana bir tane çay koy.
Yürü git lan.
Ahmet Ahmet'e de cappuccino.
Ahmetciğim, e, sen ne zamandan cappuccino, cappuccino, assassino için oldun? Cappuccino, assassino, ballerina cappuccino.
Tuana ya tamam istemiyorum.
Ballerina cappuccino, mi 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 mi.
Sifar yemek sipariş edelim mi?
Zaten burger var ya.
Kaç günden kalma o?
Dün aldık abi.
Dün almışız ya ya.
Ay yere düştü abla. Ya bir de bunlar çöpe mi gidecek?
Emziği çıkarsana.
Abi emziğimi neden? Ay bir dakika buraya koyacağım.
Masanın üstüne neden koyuyorsun ya? Ablana ver.
Kalbim öyle istiyor.
Kim istiyor?
Kalbim.
Benim de kalbim bunu yere atmak istiyor.
Abla pizza, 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 pizza. Ay yeter ya, üzerimizi bir değişelim ya.
Bekle ben sipariş edeyim sana. Kuzucuk.
Alo, benim tuvaletim geldi, sıçmak istiyorum da.
Tuvalet değil mi?
<laughs> Hadi gel, gel seni tuvalete götüreyim.
Ah.
Geç bakalım, otur. Ay kıyafetim batmaz inşallah. Ay tuvaletim niye bu kadar arkada? Abla bunu öne getir. Tamam bir dakika. Ay otursana orada ya. Tamam ya tamam. Ben bir tuvaletimi yapayım. Evet şimdi ben kamerayla burada durmayayım. Ee, kenara çekileyim. Gideyim. Ben bir üzerimi değiştireyim arkadaşlar. Ee, kıyafet... Aa, ben pijama giyeceğim ya. Neden bu kadar sinirliyim acaba? Ay.
Abla çay.
Senin de çayını da.
Ahmet istiyor ya.
Ha Ahmet istiyor. O zaman koyarım.
Dolabı kapattın mı?
Kapattım kapattım.
Bekle gideyim kıyafetimi ben de değişim ya.
Git değiş. Ahmet'e de
Abla dolabı neden kapatmadın?
ee, özür dilerim.
Her defa ben kapatmalıyım.
Abi tamam üzerine değiş. Arkadaşlar akşam oldu. Bizim çok uykumuz geldi. O yüzden biz uyumaya gidiyoruz.
Ahmet.
Sizi de öptük.
Ahmet gel benim dolabımdan kıyafetini değiş.
Sen de Yasemin gel. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Abla.
Efendim. Ee, arkadaşlar e, biz heyecandan birazcık videoyu çok iyi çekemedik e, ve heyecandan konuşamadık. E, o yüzden e, ilk videomuz olduğu için birazcık e, heyecanlandık. E, sizleri kocaman öpüyoruz. E, kötü konuştuğumuz için e, özür dileriz. E, bay bay.
Hadi bay bay.